Herkese merhabalar. Bu videomda Terazi Burcu Dolunay'ın etkileri, yükselen burcunuza etkileri ve bu süreç içerisinde iki hafta boyunca kritik tarihler, önemli gökyüzü hareketlerinde neler bekliyor, nasıl bir farkındalığa sahip olabiliriz, neler düşünebiliriz, ne yapabiliriz, bununla ilgili sizlere, sizlerle öngörümü paylaşıyor olacağım. E, Terazi Burcu Dolunay'ın etkilerine bakacak olursak sabah saatlerinde İstanbul saatiyle sıfır yedide gerçekleşiyor olacak. Aslında şimdiden üç gün öncesi etkisi içerisine bizlere almış bulunuyor. Terazi Burcu Dolunay'ına eşlik eden bir ay boşluk saatimiz olacak. on yedi saat bir zaman dilimi, yani ayın yedisine kadar bir zaman dilimi ay boşluk içerisine girecek öğle saatlerinden sonra. Tam olarak altı, yarın altı Nisan itibariyle on beş kırk ikide yedi Nisan sabah saatleri dokuz yirmi yedi, yani on yedi saat kırk beş dakika gibi bir zaman dilimi olarak ay boşluk saatinde olacak. Dolayısıyla hem dolunayın gergin enerjisi, dürtüsel davranışlarımızın yükselmesi hem de ayın boşlukta olması bizleri daha kendimizi gergin, daha işlerimizin aksamış olduğunu, daha böyle sorunların olmayacak, istemsiz sorunların meydana gelebileceğini yaşayabiliriz ve bu zaman diliminde de çok fazla ani kararlar almaktan kaçınmanızı tavsiye edebilirim. E, girişimlerde bulunmanız gerekiyorsa özellikle işle ilgili girişimlerde ya da acil kararlar vermeniz gereken girişimlerde bulunmanız gerekiyorsa ya da bu süreç içerisinde e, sağlıkla ilgili bir takım e, ciddi e, kararlar verme aşamasındaysanız e, bunu ayın yedisi sonrası veya bu ay boşluk girmeden önce yapmanızı tavsiye ederim. Ancak e, dolunay vaktinde çok fevri kararlar, çok acil verilmemesi gereken kararları biraz ertelemeniz sizin için daha doğru olacak. Bunlar genel yorumlardır. Bunu şimdiden söyleyebilirim. Çünkü hem dolunayın etkisiyle kendimizi daha gergin, daha e, duygusal olarak e, yoğun e, hissediyor olacağız. Agresif, sinirli ve istemsiz öfke patlamaları yaşayabileceğimiz bir gökyüzü haritasını bize vaat ediyor Terazi Burcu Dolunay'ın e, açılmış olduğu şeye baktığımız zaman.
Ve Terazi Burcu yolu, dolunay bizleri biraz zaman yolculuğunda özellikle eril enerji, babayla ilgili ya da otoriter figürlerle ilgili geçmişte çocukluğumuzda yaşadığımız ama hala unutamadığımız yaralarımızı, bedenimizde kilitlediğimiz yaraları ve bizi blokajlayan aslında yaraları e, sorguluyor olacağız. Neden ben hep yanlış yerde, yanlış yerde olan benim sorusunun içerisinde kendinizi neden ve niçinler arasında ne yapabilirsiniz? Bu iki hafta boyunca e, bulabilirsiniz ve bununla ilgili anılarınız tekrardan depreşebilir. E, unutmayalım ki neden, niçin sorduğumuz tüm yaralarımız için e, var olan acılarımızı e, ne yapalım, ne yaparız? Kelimelerin gücüyle, e, kelimelerin sihiriyle daha büyütür, daha çoğaltır, daha fazla bir problemle katlanarak size ne yapmasını, geri dönmesini sağlıyor olursunuz. O yüzden neden, niçine e, bakmak yerine e, bedeninizde babanızla ilgili veya yaşamış olduğunuz otoriter sahibi kişiyle ilgili korkuyu, endişeyi, kaygıyı, e, acıyı, öfkeyi bedenimde yaratımını iptal ediyorum ya da serbest bırakıyorum cümleleriyle, telkin yoluyla, soru yoluyla bunların ne yapmalarını, şifalanmasını, bedeninizde şifalanmasını ve en azından sizi kitleyen, sizi o hapishanenin içerisine koyan hem dolunayın etkisiyle hem de tam da bu transitin vaat ettiği e, açılımla bunu ne yapabilirsiniz? Değiştirebilirsiniz, dönüştürebilirsiniz. E, geçmişte bir takım şeyler evet yaşanılabilir ama şimdi e, ne yapılabilir? Bunların şifalanması, bunları unutup yeni bir sayfa açabilmek sizlerin e, elinizde kolay ol, bunu kolaylıkla yapabilmeniz için hangi sonsuz olasılıklara sahipsiniz diyelim. Siz ve bedeniniz hangi enerji, alan, bilinç ve mucize olabilirsiniz? Terazi burcu dolunayının hediyesi, hediyesiyle ve katkısıyla beraber. Ve iki hafta boyunca sağlık ilişkilerimiz, kendimizle olan ilişkimiz, ikili ilişkilerimiz, iş yaptığımız birlikteliklerimizle ilgili ortaklaşa iş alanındaki kişilerle olan ilişkileriniz, dava süreçleriniz, adalet konusu, hak ve özgürlük konuları, sağlık çalışanları, günlük rutinleriniz, zihin ve beden aranızdaki denge ve gündelik yaşantınıza bağlı olan harcamalarınız, Ticaretteki alım satımdaki durgunluğun daha net fark edilmesi. Geçen ayki döngüde de aslında bu belirginleşmişti. Şimdi daha da belirginleşecek vaziyete gelecek. Ve kendinizi tam anlamıyla besleyememe, kendinizi tam anlamıyla fiziksel olarak bedeninizin sağlığını, bağışıklık sisteminizi tam dengede tutamamak, beslenememek, koruyamamak, gerekli ihtiyaç, bedeninizin ihtiyaçlarını karşılayamama gibi sorunların gündem konusunu bizler de bunu ne yapacağız? E, Duyacağız ekranlarda, haberlerde e, duyma olasılığımız ne olacak? Gökyüzü haritasının bize vaat ettiği şekilde duyabilme ihtimalimiz yüksek olacak. Aynı zamanda ülkenin yiyecek rezerveleri, sosyal sigorta hizmetleri, buna bağlı olan bağlı olarak borçlar ve açılım konuları, e, sağlık çalışanları ile ilgili konulara tanıklık edebiliriz iki hafta boyunca. Aynı zamanda liderler arası propaganda yayılabilir ve sert yaklaşımlarda tanıklık edebiliriz. Biraz e, bu tür olaylar gündem konusu olabilir. Sizin üzerinizde baskı ile isteklerinizi, isteklerini gerçekleştirmek isteyenlere karşı karşıya da kalabilirsiniz. O yüzden sakinliğinizi ne yapmalısınız? Bu süreç içerisinde korumalısınız. İzin vermediğiniz sürece kimse sizin üzerinizde baskı kuramayacağını e, bilmeniz lazım sizin de bunu. İki hafta boyunca da kendi görüşlerinizi açıklarken toleranslı olmaya ve bakış açılarınızı anlayışla karşılamaya ve her daim de haklı olduğunuzu düşünmemeye, bir tarafınızda düşünüyor olmanızı da özellikle tavsiye ediyorum. Her zaman haklı biz olmayabiliriz. Çünkü hepimizin bakış açısı kendisine ait. Dolayısıyla e, farklı bakış açılara da saygı duyarak e, kabulleniş içerisinde olmamız iki hafta boyunca kolaylıkla atlatmamızı sağlıyor olacak. Ve terazi burcu dolunayı e, istemediğimiz sorumlulukları değiştirmek yerine davranış biçimi geliştirmek için aslında ideal bir zaman. Bu, bu zamanı bu şekliyle kullanır ve değerlendirirsek tam da dolunayın enerjisini yüksek benliğimizin hayrı adına e, kullanmış oluruz. Ani kazalara, elektrik patlayıcı etkili kazalara ve buna bağlı olan operasyon gerektirecek hastalıklara Terazi burcu dolunayın etkisi neden olabilir. Zorlayıcı etkiler aniden olabilir. Biz de bunları duyup tekrardan üzülebiliriz. O yüzden kolaylıkla geçmesi dileğiyle diyelim.
Yakın arkadaşlar, komşular, kardeşler, ilişkilerle ilgili anlaşmazlıklara, istenmeden çıkabilecek tersliklere özellikle e, Terazi Burcu Dolunay'ın etkisiyle yaşanılabilir. O yüzden çok fazla e, konuşmak, çok fazla e, kendinizi dile getirmek yerine susup olayları dışarıdan e, sanki başkasının bir yaşamıymış gibi gözlemleyebilmek, sükunet içerisinde oluşabilecek e, aksilikleri e, net görmenizi, etrafınızda olup bitenlerin nedenini ve niçinini e, sükunet içerisinde kaldığınızda daha net göreceğinizi sizlere söyleyebilirim. Unutmayalım ki söz gümüşse sükunet de altındır. Ve iki hafta boyunca da sükunet gerçekten göreceksiniz ki zaman zaman altın olacak. Aşk hayatınız veya arzularınızda dürtüsel yaklaşabilirsiniz. O konuda da birazcık daha dengeli olmanızı özellikle tavsiye ederim. Terazi burcu dolunayın birbirinizin yararını adil bir şekilde paylaşmayı öğrenebilirseniz olumlu enerjisi ile hayatlarınıza ışık enerjisi yayıyor olacaksınız. Önemli gökyüzü hareketlerine baktığımız zaman yirmi bir Nisan iki bin yirmi üç tarihine kadar Güneş hala Koç burcunda ilerliyor olacak. Dürtüsel davranışlarınıza, ani vereceğiniz e, duygu geçişlerinize, sizi hükmedebilecek duygu geçişlerinize dikkatli olmanızda fayda var. E, dört Nisan itibariyle de Merkür Boğa burcu yolculuğuna başlıyor olacak ve maddesel kazançlar ve çıkarlara yönelmeyi gözlemleyebilirsiniz. yirmi bir Nisan itibariyle de Merkür geri hareketine başlıyor olacak. on sekiz Mayıs itibariyle de düz hareketine tekrardan başlayıp on iki Nisan İkizler Burcu yolculuğuna başlıyor olacak. Dolayısıyla Merkür iletişim gezegenimiz ve ticari faaliyetimizi sürdüren ve e, bizlerin e, elektronik aletlerle ya da seyahatlerle yeni işe başlamamızla ilgili çok önemli e, bir ağ. Dolayısıyla bayağı bir e, hem bir geri hareketi hem burç değiştirmesi hem de uzun bir zaman hemen hemen Mayıs on iki on bir Nisan'a kadar İkizler Burcu yolculuğunda e, bizlerin hayatını biraz ne yapacak? İletişim, bakış açılarımız e, ve e, geri hareketiyle de biraz bizleri zorlayacak gözüküyor. Dolayısıyla yirmi bir Nisan itibariyle geri hareketine başlamadan önce eğer bir iş faaliyetiniz varsa, yeni kararlar, yeni girişimlerde bulunacaksanız ve haritanızda doğru zaman olarak sizlere vaat ediyorsa başlamanızı özellikle tavsiye ederim. Ee, elektronik veri datalarınızı yedeklemenizi ve elektronik alet ya da araba gibi bir alım satım yapmak istiyorsanız bunların satılmasını ya da almanızı özellikle tavsiye ederim. Çünkü bu zaman Merkür geri hareketinde e, satın alabileceğiniz tüm elektronik aletlerde mutlaka bir arıza çıkar. E, o yüzden e, bunları yirmi bir Nisan öncesi yapmanızda fayda var. Ve kapatamadığınız dosyalarınız, yani nedir kapatamadığınız dosyalar? Özellikle iki hafta boyunca ilişkiler, kendinizle olan ilişkiniz, parayla olan ilişkiniz, sağlığınızla olan ilişkiniz, anne ve babalarınızla olan ilişkiniz, hanenizle olan ilişkiniz. Özellikle de kapatamadığınız aşk dosyalarınız varsa bunlar ne olacak size? Bitirilmesi için dolunayla beraber geri gelmeye başlayacak. Bunu unutmayın. Merkür geri hareketiyle gelen Merkür geri hareketiyle mutlaka geri gidecektir. Bunu daimi olabileceğini düşünerek tekrardan e, hayaller kurmaya e, veya kendinize bitirmiş dosyayı tekrardan açmanıza ne yok, gerek yok. Ve yirmi bir Nisan itibariyle Merkür geri hareketine başlıyor olacak. Merkür'ü doğum haritası Merkür geri hareketi olan insanlar için şanslı günler diyebiliriz. Bu günlerde hiç e, yaver gitmeyen bir takım birçok işiniz o zaman diliminde e, sizlere akar e, ve sizler de böyle şaşırır kalırsınız hatta. E, bu zaman dilimini en güzel değerlendirmek için aslında yazmak, bir takım e, duygularınızı yazabilmek, e, ses, e, konuşma, elektronik alet e, ile ilgili, insanlarla olan iletişiminizle ilgili oruca girmek. Oruç illa aç kalmakla ilgili bir durum olduğunu şahsım olarak düşünmüyorum. Biz gözlerimizle, ellerimizle, duygularımızla, düşüncelerimizle de oruca girmeliyiz bence. Ee, sadece bedenimizi aç bırakarak değil, dürtüsel davranışlarımızı da kontrol edememenin esiri olan bizlerin e, gözlerimizle, düşüncelerimizle, ellerimizle ve duygularımızla ve iki dudak aramızda yaptığımız e, fazlalıkların diyelim, bize olumsuz olarak dönmesinin diyelim, günahların diyelim, temizlenmesi ve arınması için böyle oruçlara da girebilirsiniz, niyet edebilirsiniz. Mesela belli bir saatten sonra Merkür özellikle geri hareket zaman diliminde olan doğan doğum haritası olanlar için hem de Merkür geri hareketini bu şekliyle iletişime kendinizi kapatarak kendi iç benliğinizde sükunetinize geri dönerek bunu şifalandırabilirsiniz. Merkür geri hareketine başladığı zaman iletişim ile ilgili yanlış anlama, yanlış ifade, iletişim sorunları, elektronik aletlerle ilgili problemler, arızalanma, veri kayıpları, yanlış kararlar, seyahatlerle ilgili sorunlar ve yeni bir işe başlamada doğru bir zaman değildir. Eski birlikteliklerin tekrardan geri dönmesi kafanızın karışmasına da sebep verebilir Merkür Retro hareketi içerisinde. Ve on iki Haziran itibariyle de zaten e, bu İkizler Burcu'na geçiyor olacak. on sekiz Mayıs itibariyle de düz hareketini ne yapacak? Başlıyor olacak zaten. Evet, Venüs de Boğa Burcu yolculuğuna devam ederken on iki Nisan itibariyle İkizler Burcu yolculuğuna başlıyor olacak ve yedi Mayıs tarihine kadar da Venüs İkizler Burcu yolculuğuna devam ediyor olacak. İkizler Burcu, Venüs İkizler Burcu yolculuğunda çok fazla eşliliğe, iki sevgiliyi birden idare edebilme, macera sevebilme ve evliliklerle ilgili sorunlar olabilir. Yaratıcılığınız bu zaman diliminde artabilir. Sanatla eğer uğraşıyorsanız çok güzel sanatlar yaratabilirsiniz, hayata geçirebilirsiniz. Bu zaman diliminde bu şekilde kullanabilirsiniz. Nisan ayında kritik tarihler verecek olursak altı Nisan, yedi, sekiz ve on dört Nisan biraz zorlayıcı enerjilere sahip. O yüzden biraz daha dikkatli olmamızda şimdiden fayda var. Ajandalarınıza not edebilirsiniz. Terazi burcu dolunayının yükselen burcunuza etkileri e, ruhsal ve bedensel sağlığınıza özen e, göstermeniz gerekir. Yükselen Koç burcu ve geçmişi bırakıp gelecek için yeni bir sayfa açma zamanı sizce geldi mi? Geldi. O zaman Terazi burcu dolunayında hem kendinizle olan ilişkinizi hem de ilişkinizle olan ilişkinizi bir gözden geçirerek ne yapılabilir? Oraya bir bakmakta fayda var.
Yükselen Boğa burcu kişiliğiniz ve e, ilişkiniz hakkında ani karar vermeden önce sakinliğinizi korumanızda fayda var. Hep haklı siz olmayabilirsiniz. O yüzden daim haklılık göreceli bir kavramdır. Her insanın bakış açısı kendisine aittir. O yüzden teraziyi ne yapmak lazım? Dengede tutmak lazım yükselen boğa burçları için. Yükselen ikizler burcuna baktığımız zaman bireysel arzularınız, dürtülerinizi dengede tutarak hareket etmeniz yerine ideal ve hedefleriniz ve grup faaliyetleri içerisinde bütünleşmeniz bu süreci olgunlaşmanızı sağlıyor olacak. Her ne kadar zorlansanız da bir bütün içerisinde var olabilmeyi bu zaman diliminde yapmanızda fayda var. Yükselen ikizler. Yükselen yengeç burcuna baktığınız zaman aileniz ve hane ile ilgili sorunlar olabilir. Kariyer noktanızda hak ettiğiniz değişim ve dönüşüm sizlere iyi gelecektir. Yükselen aslan burcuna baktığımız zaman yakın arkadaşlar, komşular, kardeşler, ilişkilerle ilgili anlaşmazlıklar istenmeden çıkabilir. O yüzden yükselen aslan burçları da birazcık daha sakin kalmasında fayda var. Cep telefonumu kapatmayı unutmuşum. Çok özür dilerim sesini. E, o yüzden sizler de e, cep telefonumun sesini duydunuz. E, yükselen Aslan Burcu'nu tekrardan söylemek gerekirse yakın arkadaşlar, komşular, kardeşler, ilişkilerle ilgili anlaşmazlıklar istenmeden çıkabilir. E, seyahat planları ile ilgili aksaklıklar olabilir. Fakat dava, yurt dışı bağlantıları ile ilgili ya da yüksek öğrenimle ilgili gelişmeler onların kendilerini bu tartışmadan ya da yükselmeden daha iyi hissetmelerini sağlıyor olacak. Yükselen Başak Burcu'na baktığımız zaman biraz araştırmacı zihni faaliyete geçiyor olacak ve felsefi konulara doğru biraz daha araştırma yapma ihtiyacı sağlıyor olacak. Harcamalarını dengede tutmasında yükselen Başak Burcu'nun fayda var. Yükselen Terazi Burcu'na baktığımız zaman kişiliği ve kendi ve kişiliğiyle ilgili ani kararlar özellikle vermemeye özen göstermesi lazım. Kazalara açıklık var. E, dikkatli olmasında fayda var. Sağlığına özen göstermesi lazım. Yükselen Akrep Burcu'na baktığımız zaman iki hafta boyunca biraz daha kendi iç dünyasında kapanı olup daha felsefi, daha dini e, konulara eğilmesi e, ve aşırı özgür olma e, dürtüsü iki hafta boyunca onları e, birazcık e, dengelerini e, bozabilir. O yüzden dikkatli olmalarında fayda var. Yükselen Yay burcuna baktığımız zaman tartışmadan uzak durup maneviyata yönelmeniz ve kendinizi dinlemeniz aslında yay burçları için daha ideal bir iki hafta geçirmelerini sağlıyor olacak. Yükselen Oğlak burcu ise hanede bir bayandan dolayı sıkıntılı günler yaşanılabilir. Kariyerinizle ilgili de beklemiş olduğunuz köklü değişiklikler sizleri bekliyor olacak. Yükselen Kova burcuna baktığımız zaman başkaları ile çalışmak zor gelebilir. Amaçlarınız veya isteklerinizde sınırlamalarla karşılaşabilirsiniz. Yükselen Balık burcuna baktığımızda sağlığınıza dikkat edin. Hem bedensel hem ruhsal sağlığınıza dikkat edin. Kendinize özen gösterin, kendinize iyi bakın. Duygularınızın esiri olmak yerine bu süreçte hissettiklerinizi olgunlaşma süreci olarak alıp kabul etmeniz sizin iki hafta boyunca yaşayabileceğiniz bedensel ve ruhsal ve günlük yaşantınızda çıkabilecek o, e, aksaklıkları daha kolay atlatmanızı sağlıyor olacak. E, Terazi Burcu Dolunay'ında e, bakmanız gereken noktalardan bir tanesi öncelikle siz, kendi kişiliğiniz. E, ne kadar kendiniz olmaya gönüllüsünüz? Bu süreçte bir buna bakmanızı özellikle tavsiye ederim. E, kendiniz olmayı, bilmeyi, alıp kabul etmeyi, kabul etmediğiniz e, her yeri, e, bununla ilgili yapmış olduğunuz kendinizle bilinçli ve bilinçsiz anlaşmalarınızı iptal etmenizi özellikle tavsiye ederim. Bedeninizin dolunay zaman dilimi içerisinde arınması için arınma çalışmaları yapmanızı tavsiye ederim. En güzel şeylerden bir tanesi de kaya tuzu ya ayak banyosu yapmak ya da kaya tuzuyla son durulama suyu olarak hazırlamış olduğunuz suda kendi bedeninizi arındırma çalışması yapmanızdır aynı zamanda. Bu süreç içerisinde hazırda üç aylar dua etmeniz, eğer inancınız varsa, dua etmek hoşunuza gidiyorsa dua etmeniz sizler için çok iyi olacaktır. Ve bedeninize özellikle çalışmanız. Bedeninize bir bakın bakalım ne kitlediniz. Anahtar sizsiniz, kilit de sizsiniz. O zaman bedeninize kilitlediğiniz bütün kilitleri açarak daha genişlemeniz, daha e, olgunlaşmanız için e, gerekli süreçleri iki hafta boyunca yaratmanız, hayata geçirmeniz için siz kim olabilirsiniz? Bedeninizin size e, yön vermesini e, talep edin. E, bedenim bana yol gösterdiğin, bedeniniz size yol göstersin. E, ve bedeninizin yol göstermesini siz de alıp kabul edin, izin verin. E, bedeninizde Bedenimde aslında bunu söyleyebilirsiniz. Devamlı bunu çalışabilirsiniz. Bedeninizde kilitlediğiniz korkuları, endişeleri, kaygıları, sevme ve sevilmeyle ilgili travmalarınızı, kendiniz olmayla ilgili ilginç bakış açılarınızı, öfkenizi, hiddetinizi, şiddetinizi, tamamının yaratımını iptal ediyorum. Bol bol elinizi bedeninize koyarak bedeninizle ilgili bu çalışmaları yapabilirsiniz. Soru kalıbıyla çalışmak daha büyük genişlemenizi sağlıyor olacak. Dürtüsel bedeninize e, kilitlediğiniz dürtüsel davranışlarınızın da e, yaratımını iptal edin. E, ve bir bakın bakalım e, adalet konusu, terazi konusu size neyi çağrıştırıyor? Siz ne kadar kendinize adaletlisiniz? Siz kendinize ne kadar adaletlisiniz ve başkaları size ne kadar adaletli? Ee, hiç teraziniz şaşmış mı? Kendi kul hakkınıza girmiş misiniz? Kendinizden bir özür dileyin, bir af dileyin. Ee, kendi kul hakkınıza eğer giydirirseniz e, bunun sorumluluklarınızı üstlenin ve kendinizden özür dileyin e, ve kendinizi olduğunuz gibi kabul edin ve kendinize teşekkür edin. Sonra da sizi olgunlaşma sürecinde size rehberlik eden kişileri de affedin ve onlara da teşekkür edin ve kendinize düşen sorumluluğunuzu alarak onlardan da özür dileyin. Affetme çalışması sizlerin sırtınızda, ruhunuzda taşımış olduğunuz fazlalıklardan kurtulmanıza sebebiyet verecek. Siz affedebilirsiniz, siz vazgeçebilirsiniz ama e, Yaradan onu kabul edip etmeyeceğini ya da o affınızı o da affedip etmeyeceğini o kendi karar verecek. Bu aynı kamu davası gibi. Size çok büyük kötülük yapan bir insanı ben nasıl affedebilirim e, diyebilirsiniz. Bunu söyleyebilirsiniz ama affetme çalışması aslında öyle bir çalışma değil. Affetme çalışması sizin özgürleşmenizi sağlayan, artık sizin kısıtlamasına izin vermeme. Zaten size yeterince bir takım zararlar veren insanları bedeninizde o ağırlığı kitleyip kendinizi o ağırlık içerisinde hapsetmemenizi sağlayan bir şey. Her şeyi teslimiyet içerisinde Yaradan'a teslim ederek hak, hakkınızı, var olan hakkınızı ya da size yapılan haksızlıkların karşılığını mutlaka ne yapacaksınızdır? Göreceksinizdir.
Kolaylıkla geçmesi dileğiyle bir sonraki videomda ya da bir sonraki önemli gökyüzünde tekrar görüşmek dileğiyle. E, videoyu dinledikten sonra katkı olmanızı seçerseniz çok teşekkür ederim şimdiden. Ee, onun için beğenmek, abone olmak, e, takipte kalmak ve ya paylaşmak sevdiklerinizle beni büyütecek ve genişletecek, daha farklı kitlelere de ulaşmamı sağlıyor olacaktır. Sizler de astroloji veya numeroloji danışmanlığınız için bu postun altında yazan telefon hattıyla iletişime geçebilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle, sevgi ve saygılarımla.